Ne oldu ya, bu ses ne?
Onur başını çarptı duvara.
Onur başını mı çarptın oğlum?
Aynen, yaramaz Onur.
Bakayım, şişti mi kafası?
Şişti biraz.
Evet. Ne oldu peki? Nasıl oldu?
Şuradan odaya dönecekti. Şiş. Ya vurdu, şişti işte. Buz koydum ona. Onur gelsene. Bir şey yapmıyor bu köpek, gel. Marketten çıkamadı Onur. Gel gel hadi gel. Yürü git. Korktu Onur senden bu sefer. Korkma korkma gel. Gel gel hadi gel. Gel. Geç. Onur cips mi gofret mi? Devran cips mi Nero mu? Patladı. Onur dursana. Onur niye uslu durmuyorsun sen? Hem abinin oyununu bozuyorsun hem de bu kaydırağı kırıyorsun. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Bırakır mısın şunu? Bırak şunu. Neyi aldı? Tamam ağlama oğlum, dur. Tamam oyun parkına girince bir tane daha alacağım size, tamam? Ağlama hadi bakalım. Ne oldu? Ne oldu, ne oldu?
Ne yaptı abi?
Abim ısladı.
Üstünü mü ıslattı abi senin?
Şimdi ben o abiye bak ceza vereyim de görsün o. Niye seni ısladı, dişlerini fırçalarken ısladı değil mi?
Tamam. Üstünü değiştirelim hadi.
Hadi ağlama tamam mı? Hadi değiştirelim gel üstünü.
Hello, sen yine niye geldin bizim evimize? Çok mu sevdin benim çocuklarımı sen? Çocuklar da seni bırakmıyor. Bacağına yapışmışlar. Alıştılar herhalde sana. Çocuklar Hello Neighbor'a alıştı. Devran hazır mısın? Hadi devir bakalım. Hadi hadi hadi. Wow, ne güzel devirdin. <laughs> Gördün mü Onur, ne güzel oldu. Bir daha yapalım mı? Neden? Tamam.
Onur hoş geldin. Ne oldu? Onur? Direksiyon mu kırıldı? E ne olacak öyle? Onu tamir etmemiz lazım, tamam mı? Tamir edelim. Yoksa o şekilde binemezsin. Bakayım diline. Devran'ın dili mavi oldu. Onur senin?
Pembe.
Pembe oldu mu? Tamam hadi görüşürüz. Onur oyuncaklarını oynuyor. Onur hadi ben de oynayacağım. Bana da ver. Benim oyuncağım nerede? Burada. Romeo geliyor. Romeo Karaga saldıracak. Saldırayım mı? Kedi çocuk Devran. Onur, yürüyen merdivenden mi iniyorsun alışveriş merkezinden? Az önce de çıkmıştık değil mi? Ama elini çek oradan bak, pis olacak. Kalk ayağa. Kalk. Ben seni tutarım, kalk korkma. Heh, indik mi? Ben de düşerim ama dikkat edeyim, tamam mı?
Leyla Leyla Onur.